How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eray ne yapacağız bugün?
Oyun oynayacağız.
Vallahi mı lan?
Ha. Ama tek atmalı oyun. Rakip bak.
Bir tane mi vuracağız Vayne'e?
Rakip, rakip ne yazacak bak. Chat'te ne yazmazlarsa gel beni al.
Aferin, hemen öğrendim bu işleri. Tabii video çekmiyor, unuttu arkadaşlar.
Bir de bir de bir de bir de bunun Yumi'li versiyonu da istiyorsanız
Evet.
bir bin like istiyorum.
Evet, Eray bir bin like istiyor arkadaşlar. bir bin like atarsanız Yumi'li versiyonunu da çekelim madem. Hadi bakalım.
Aynen.
bir bin mi kanka?
Ne kadar olsun, var mı aklında? Daha ben bir bin.
Kanka biri bizim çocuklar atıyor, Allah razı olsun. Gel bunu bak bir buçuğu da her videoda istiyoruz.
O zaman zorlaştırma.
bir yedi yüz elli yapalım.
Tamam. Ben kabulüm.
Tamam, bir yedi yüz. Oo, şu bir tane. Thresh'e exhaust gitti. Bir şey olmamış gibi devam ediyorum. Öldüler.
Ben ignite atayım da şunun ne olduğunu şaşırsın. Adro yok mu birine Q atıp ondaki ikisini?
Kanka düşündüm de ölmezdi.
<laughs>
Flash Q yapacaktım, ölmezdi. İkiye pushlayalım, sen flash'ı koy, ben de takip edeyim.
Vayne'e yapmadım. Clears'ı vardı çünkü.
Tamam. Thresh flash attı şu an, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu troll bir build. Ondan da bahsedeyim. Habire deniyorum.
Ama
Kara hasatlar var şu an. Çok da tatlı, biliyor musun Eray?
E aa, E yok sende gerçi.
Bak Eray kill geldi. üç. üç. iki. bir. Ya aa, falso alsana be.
<laughs> Bir de kızıyor. Dur şimdi bekle. Aha, Zac atlayacak bir kafana. Tamam.
Çok güzel kan.
Atlamadı.
Çok güzel kan. Şimdi Vayne'de cleanse var. Vayne yaklaştan Q düz vuruş atacağım ona flash atıp. Vayne de kesin ölecek. Hatta refleksif olarak flash'ını da basabilir.
Ve Clears'ı
Daha iyi olur.
Hayır, Clears'ına bas. At. At. Clears'ını at.
Önce şunu alayım. Bak canı iyice azalsın. Psikolojik çöküntüye girsin. Ya düz çıkmadı elimden.
Bu neydi Adroit?
Kanka düz çıkmadı elimden ya. Wow.
Aa, çok yakında. Püh. Aa, Gamil, ay, Çam, Kam, Camille burada.
Nerede Gamil?
Öldü ya. Adamlar burada savaşla, savaşmış. <laughs>
Zek, Zek, Zek ne yapıyorsun?
Dal Adro. Ignite'ı da bastı. Ay parçalanacak değil mi bunun çocukları var şimdi.
Oha! Oha!
<laughs> İşte.
Arkadaşlar göz doktoru masraflarınız Eray tarafından karşılanacak. Ben bulaşmıyorum bu işe. Hiç bak bana yorumlarda I B A N M I B A N görmeyeyim.
Kardeşim beni de.
Eray'ın kanalına gidin atın. Ben ilgilenmiyorum. O ne lan? Evet, amacımız Vayne'e zaten bir tane vurmak arkadaşlar. Diğerleri bizi ilgilendirmiyor burada. Keşke tabii hepsi kırılgan olsa. Lux'lar, Max'lar, Ziggs'ler havada uçsa bir tane vursak. Ama ne yazık ki öyle bir komp yok. Yuumi'de inşallah öyle olur diyelim.
İnşallah. Hadi bir alev ruhu da ver bari de.
Hadi, hadi vallahi tatlı. Onu, onu da Yuumi'de istiyorum ben. Eray daha mantıklı mı? Tamam Eray.
Oy, güzel dojladı. Yok kardeşim. E at.
Şu hasar çok güzel. Q düz vuruş çok iyi gidiyor bu çarda ya. Oy.
Aha söylüyorum. Anam. Canım kaşınıyorum ama yine alırım.
Kaşınma Eray.
Aa Yasuo.
Eray Yasuo geliyor. Yasuo burada şu an. Tipe bak. Bunu kulenin altına baitleyip öyle bir keseriz ki.
Bak şimdi. <laughs> Nasıl ümit verdim adamı.
Bak bak hook'a bak Eray.
Kardeşim biliyorum o Q'sunu harcasın yap.
Bunlar öldü kanka. Bunları öyle bir kestik ki şimdi.
Nasıl?
Öyle. ikide iki.
Oy.
Ay Vayne de bir şey olsa hit alsa. Word bu arada bu. Çünkü zaten ikide iki yani.
Aynen. Bana veren.
Kha'Zix ne yapıyor? Kha'Zix burada skor alan isim oldu. Bu build'de ayakkabı kasmayacağım arkadaşlar. Biz bunu iki tur denedik. Gayet de güçlü olduğuna kanaat getirdik. Öyle videosunu çekiyoruz. Denemeden iş yok yani. Denedik, onayladık. Çalışıyor abi. Çok güzel çalışıyor. İlk maçımızda rakip hile dedi. Bug dedi. İkinci maçımızda bir şey olmadı. Direkt open oldu. Yani herkesi yeniyor. Ve bir tane vuruyor. Tık yapıyorsunuz, adam ölüyor. Göreceksiniz zaten. İnanılmaz güçlü bir build. Ayakkabıda kasmıyoruz arkadaşlar. Bu düşük yerden çıkartma build, onu da söyleyeyim yani. Normal ciddi tryhard miss fortune build'i değil. Yani eğlenmek için ve gerçekten ama düşük yerde insanlar buna çözüm bulamıyorlar. Kha'Zix'le versus atıyordum ben Eray. Kha'Zix'le lan. Gördün.
Aynen öyle. Tek atıyordu. <chuckles> Kaç
Kha'Zix'e tek atıyordum kovalayıp. Kha'Zix benden kaçıyordu. Sana tek atmazsam uyuyamam falan diyordu.
Kaçamıyor.
Adamı tribe soktuyduk yani.
Aynen öyle.
Ah şu şampiyon kuleden Q atabilse ne kadar güçlü olurmuş.
Aa,
Yine mi geldi bu?
Eray Zek geldi, ben kaçıyorum kanka, görüşürüz. Eray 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 Eray.
Arkaya dur dur dur.
Döndüm arkaya. Çok yakınım. Arındır yok Vayne'in. Vayne'e. Bir tık Q gelir mi?
O ölmeyecek ya. Neyse hızlı gitti.
Yani lane'i itmiş olduk.
Hadi B.
Eray kaşınacağım. Eray Zek.
E'sini bu.
Gelmedi mi?
<laughs> E'sini bozacağız. Zorluyoruz.
Döndüm döndüm. Şimdi hemen Youmu'ya. Youmu'dan sonra Draktharr'a gideceğiz arkadaşlar. Zırh deşme bölümü bitecek ondan sonra. Zırh deşme bölümü bitince de Ebedi Kılıç'a gideceğiz. Kritik build'ine başlayacağız. Yani ortaya karışık artı bir de adroit yani manaveren yorumu yapacağız arkadaşlar. Çok güzel oluyor ya. Vallahi çok güzel oluyor yani. İşte biz bunu gerçekten başarmışız diyorum yani. Tarif gibi ya. Bunu Jhin'e deneyeceğim bu arada. Eray bu Jhin'de de çok iyi olur. Dağıldı lan adam.
Oo.
Adamın hayatı bitti. Bir daha base'e kardeşim sen hadi.
Tamam. Hadi dalalım.
Ha, base'e gitti ki adam. Bulamazsın yani dal.
Buldum. Bak bak bak. Hainlik değil mi? <laughs> Kes onları.
Za otuz gold. Aa niye on veriyorum? otuz gold değil miydi totemler?
Çünkü ben şey yapıyorum. Sadece sen kesmiyorsun.
Aa ben öldüm. Ulti. Kanka hook'u ben görmedim ya. Milyonların arasından yılan gibi geldi hook bana. Göremedim hook'u.
Bak nasıl kesiyorum. Bak nasıl kesiyorum.
Sen o Thresh'i al bir v birde.
Ee?
Adamsın. Eren sen kaçta koçuyorsun? Altında ayakkabı var. üç yüz altmışta bak ben daha hızlıyım. Da bir de daha W'yu geliştirmedik. Geliştirince bu da artacak. Eray ultiyi koy. Ah be.
E'yi koyabilsen ulti de koyacağım.
Hadi paranı harca gel. Paranı harca gel. dokuz tane şey kalmış arkadaşlar. Tırpanın bitmesine stack kalmış. Kemik zırhını aldım.
Dakikada on ikide keşke bitse be. Ha, geldim.
Nereye öldüm ben?
Geldim. Ama adam ikili atı.
Flash'ı koydular kanka, ona bir şey yapamam.
Geldim sırada. Aynen. Aynen ona bir şey.
Ona bir şey yapamam. Allah. Allah ipten aldı Thresh. Bir de Yasuo'ya kill mi kaldı yoksa Johnny'e? Helal lan. Helal lan. Yanında götürmeyi başardı. Yanında götürmeyi başardı Arer.
Ee, bu arada Yasuo ne yaptı gördün mü?
Yok.
on canım, kırk, e, doksan canım vardı. Normal vuruş ignite attı.
Süper.
Adam kilo almak o kadar çok istiyormuş ki.
Kanka aç adam, aç, yapacak bir şey yok. Şu an dört üç durumdayız ama K D A'mız tabi artacaktır eşyalar bittikçe. Daha ejderindeler şu an büyük ihtimal.
Daha, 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 daha vermeyelim. Geliyorum. Korkut. Aha. Eyvah geliyorum Adro.
Oo. Aa bölündü lan.
Yok. Ha geldim.
E, şeyi kestim.
Aha.
Çok öldüm üst üste. Eray çal lan onu. Eray <laughs> helal helal.
<laughs> Tamam çok iyi çok iyi.
Helal.
Var ya, sen çok iyi oldu.
Helal helal, çok iyi.
Kill al.
Zeki iyi ki kesmişim ve ölmüşüm biliyor musun?
Aynen. Senin orada yaptığın yeterdi zaten. Yetti yani.
Vallahi helal. Çok iyi kullandım bunu.
Vallahi. Baktım Yasuo zaten çok vuramıyor ejdere. Belli bir hasar M V P.
Vallahi helal olsun. Hadi koşalım lane'e şimdi arkadaşlar. Artık çok öldük. üç kere mi ne üst üste öldük. Yeter. Bu kadar ölmek yeter.
Zaten Adroit, Adroit ölüşü diyorlar buna.
Aynen Adroit ölüşü, üst üste ölüşler. Halledeceğiz şimdi.
Şimdi açılacak yalnız ha. Şu Draktharr aldın değil mi? Ya bir yomu varmış.
Başladım da. Yoğum aldım. Draklara başladım.
Ultim geliyor direkt saldıralım.
Denk gelemiyoruz seninle. Denk gelsek zaten şov başlayacak. Yan yana olamıyoruz bak. Anca denk geldik. üç dört dakikadır yan yana değiliz.
Aha keselim şunu. Ulti atıyorum. Tamam.
Bayılıyorlar. Yani saldırıya devam eksikliğini ben hissetmiyorum şu an Karahasat'ta. Hı? Ne yapıyor lan? Nereye atıyor? Yasuo yok. Sıkıntı yok şu an. Kesemezler bize.
Tek var. Tek var bir tek. Öne doğru açıldım. Hop. Allah.
Cızbız.
Miss Fortune.
Helal. Yasuo kayıp kanka.
<laughs> Okey.
Vayne'e tekleyelim. Çalıya geç, çalıya geç. Base atmış. Rolü yapalım. Biz base'e gittik. Nereye base'e gittik? Kuleyi alma. Kuleyi alma. Kuleyi alırsak daha bunları kesemeyiz. Şimdi Vayne gelecek.
Lan Rabadon alalım.
Vayne'e tek atacağız. Bekle.
Ha.
Pink Ward arayıcı bassana arayıcı. Uzak görüşe de geçeceğiz tabii ki. Unutmayın bunu da. Mid'e geçiyorum şimdi. Şu an Vayne'e Q düz vuruş atarsan Vayne ölüyor. Net. Hadi kanıtlayalım Eray bunu.
Bir de şu bitse direkt ölecek. <laughs> Ama
Manevren daha var. Onu üst üste öldüğümüz için Eray geldim, oynayabilirsin.
Ben vurdum hasarı bu arada. Yemin ederim ben vurdum. Diana hiçbir şey yapmadan kill aldı.
E at işte kanka, nasıl hiçbir şey yapmadı yani. Hani E var.
Yani on beş vurdu yani. Kemil var. Güçlü Eray. Yasuo da var Eray.
Ha. Tamam bir vurayım dedim.
Aynen Yasuo da var.
Aha.
Hepsi burada. Hepsi burada. Yasuo da geldi. Burada bir kaşıma başladı tabii bizim takım tarafından. Oo.
Aslında sana vuracağım. Ah! Vur vur vur. Vur. Çok iyi. Ah be, onu da aldım.
Kanka bir vurdum.
Aha.
Oy! Eray? Yok yok. Eray pasif var.
Gel gel.
Hayır pasif var. Hayır. Eray hayır işte kanka.
Ne hayır kardeşim, kill aldım işte, daha ne istiyorsun? Al. Daha ne olsun?
Af, e, bir flash'im flash'im gitti ama.
Olsun.
Nasıl kaçacağız şimdi Zek'ten?
Kaçamayacağız.
<laughs> Kaçamayacağız diyor ya.
Ne kardeşim, doğruyu söylüyorum.
Helal olsun ama. Bu durumda yalan söylemedi.
Ya oğlum ya. Bir şansımız vardı. Alev ruhu gelebilirdi. Okyanus geldi.
Şans. Alev inşallah Yumil'de gelir. Yumil'de ben daha çok hype'liyim yani. Yumil'yi istiyorum.
Aynen. Yuumi ile çok çok daha güzel oluyor.
Yani düşün. Ama işte Yumil'de laning'i bunun kadar kolay olmayacak.
Ama ben şimdi atıyorum.
Çünkü Leona M F'nin laning'i çok kolay.
Aynen.
Ama Yumil'de bu kadar kolay olmayacak. Yumil'de böyle saçma sapan bot lane ikililerinin gelmesini beklememiz lazım yani.
Ya, kolay açıkçası yine kolay olacak ama bol killi olmayacak diyelim biz ona şimdi.
Yani ama bir yerden sonra zaten Snowball'a bağlayabiliriz. iki üç kill alırsak arkası yine gelir. O konuda bir sıkıntı yok yani. Şöyle geçelim bakalım. Emre atayım. Bu build gerçekten vuruyor. Denendi ona of Diana da iyi topladı yalnız.
Adro gel. Ah kaçtı.
Aman aman gitti bir v bire. Bu da iptal.
Çok iyi. Ah.
Herkese bir Q fark ettin mi? Q. Q.
Aynen.
Q. Tabi amaçtan sapmamak lazım.
Tamam.
Daha Vayne'e bir tane vurmadım. Daha bu video bitmedi bizim için.
Aynen. Daha mana vereni bitecek.
Mana veren bitecek, ebedi bitecek, coşku eşyası bitecek.
Daha
Yani.
bak öyle bir şey olacak ki bak kanka, mesela sen bir base'e döneceksin, ondan sonra bir anda sana artacak. Ve hayvan.
Aynen aynen. O da şimdiki base'im bu arada. Çünkü çok bir şey kalmadı zaten. Mana veren bitecektir. iki dakika içinde, hatta bir dakika içinde. Mana veren bittiği gibi ben oldum. Şimdi jungle'da döneceğim. Para gelsin. Blue'su falan var. Tüm ormanını döneceğim bu arkadaşın. Ondan sonra zaten maç bitmiş olacak. Ayakkabıya ihtiyacı olmaması çok güzel bir şey. bin yüz gold. Hani şey oluyorsunuz, nasıl diyeyim.
Kârdasınız yani.
Hem <unintelligible>
Bak Eray kaç koşuyor? üç yüz altmış koşuyor. Gezgin bot var. dört yüz kırk üç oldu gelişince. Ben üç yüz doksan koşuyorum. Çok bir fark yok yani. Gerçekten çok bir fark yok. Hmm, şimdi ne alalım?
Zaten şey yönü de çok şey yönü de çok güzel.
Şöyle kritik alalım.
W hem saldırı hem hareket hızı veriyor. Bildiğin savaşçı çizmesi.
Yani.
Bedava savaşçı çizmesi var ya.
Vallahi güzel koşuyorsun kanka yani.
Aslında,
Ben dört yüz elli birden memnunum yani. dört yüz elli bir koşuyorum lan.
aslında güzel bir yetenek.
Sen dört yüz kırk üç koşuyorsun, ben dört yüz elli bir koşuyorum şu an.
W
Nereye?
işte bende gezgin de var bir de.
İşte bende ayakkabı yok.
<chuckles> Gel gel gel.
Kim var?
Baron da var galiba.
Yok lan.
Oğlum, tek beyin gözükünce dedim bunlar en son oradan kayboldu. Şu an var ya o, o
Ebedi bitti şu an. Bir de kritik ihtimali aldım. Kritik çıkartmam lazım Vayne'e. Eray şu hayalimizi bir gerçekleştirelim.
Dur Vayne'i bulmamız lazım.
Vayne bir sıfır saniyede ölsün kanka.
Ama Diana gelmesin. Diana gel.
Hadi Eray.
Bekle. Yani oldu.
Oldu.
Bence adam
Oldu. E, E tamamladı. E zaten böyle üç yüz dört yüz vuran bir yetenek değil. E on beş yirmi vuruyor. Oldu. Ama daha şunu atlıyorsunuz. Benim iki eşyalık slotum var. Daha iki tane tam eşya alabilirim.
daha az. Ama üzüldüm lan Vayne'e.
Ne oldu? Vayne çok kötü öldü ya.
Ah be.
iki yedi kanka.
Oy, abi, bir şey söyleyeyim mi? O da ölmüştü de hayalet dansı çalıştı.
<laughs> Penta var. Vallahi penta. Çık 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 çık.
Tamam gel çıkalım.
Çık. Bitmez bitmez bitmez. F F atmayın. F F atmayın.
Ha.
F F atmayın. F F atmayın. Vallahi bitmeyecek oyun. F F atmayın tamam.
Yalnız Thresh'e bak.
F F atma, F F atma. Tamam Johnson. Johnson F F atmayın. Thresh ne güzel övüyor lan.
Aynen.
<laughs>
İlk helal olsun M F ben Bey'le. <laughs> Adam ne güzel söyledi. Allah aşkına aranızdan bak izleyicilerden biri böyle bir şey yazabilir mi? <chuckles> Bu bizim adam F F atıyor. Adam çok samimi bunlar değil.
Sinirim bozdu ya.
<chuckles> D Z oğlu Ömer bir dedik ki adam.
<laughs> Of, karnım ağrıdı.
Gel gel.
<laughs> Ben bunu thumbnail'e yazsam clickbait sanarlar vallahi dedi adam. Sinirim bozuldu da.
Neyse ejderi alsınlar, ruh olmasınlar, inansınlar, inansınlar, inansınlar.
Oh, gözlerim doldu ya.
Baro ruh alma. Al.
Almayacağım tamam. Aha, Allah. Vayne'e bir tane vuralım ki. <laughs> Vayne'e bir tane vuralım Eray.
Yani bir beyne bir o yazdıklarından sonra bir <laughs> şimdi görsün.
Vayne nerede? Vayne'e bir tane vurmak lazım yani. Oh. Karnımı ağrıttı ya. Nerede Vayne?
Dur bak.
Kanka aç D'ye.
Aha, arkadan da geliyor. Thresh geldi arkadan. Ha, yemedi önüne geçti.
Zaten maç bitti Vayne.
<laughs>
Bunun farkında yani. O yüzden rica ettim. Bir şey denesem olur mu acaba Vayne ya? Lütfen kırma bizi be.
Olur diyormuş. Aa, dur bekle, burada bekle, burada bekle. Burası çok iyi. Bak şimdi şuraya koyacağım totemi. Hatta pembeyi koy- koyacağım buraya. Biraz daha geri gel şöyle.
Kanka Camille de kırmaya gelebilir o pembeye.
Tamam.
Vayne'i biz direkt ben ölme pahasına gidip flash'la dalmalıyım bence.
Ha, ben de ulti atacağım işte direkt, anladın mı? Ulti at. Aha benim benim.
Eray. Eray gel. Görülmedik. <laughs> Tek.
Tek. <laughs> Dur şöyle dans-
Dur dur. Dur para harcayalım biraz daha. Camille'e nasıl vuruyorum? Ha şey var onun.
Kanka ölümün dansı var. Ha, yani dağılmamış da.
Ye- yeşili var ya. Yeşil üründen var. Sıfır saniyede ölmüş. Adam sıfır saniyede ölmüş.
Allah ben gittim Adro.
Ben bir tane vurdum ona, mor da yiyecek onu içeride şimdi. Bak bak nasıl kaçıyor, bak köşeye kaçıyor.
Nasıl kovalama? Oo yalnız iyi vurmuşum ha. Aha Adro G G oldu.
Ben öldüm. Bu kadar kanka bizim serüven. Burada biter. Can biçen mi fırtına biçen mi?
Can, fırtına biçen.
Tamam, burst de versin. Güzelmiş ama. Bu build'i ben bizzat denedim, onayladım. Siz de zaten yaşananları gördünüz. Yani düşük elo'daki arkadaşlar bronz elo, gümüş elo, altın da sayabiliriz. Demir zaten başın yanında bayrak sallayan o. Yani o elo'lardaysanız, lig kasamıyorsanız, A D C main'seniz olay bu abi. Gördünüz. Adam tebrik ediyor. <laughs> Yani ne diyeyim ki yani? Bu oyun.
Yasuo'nun kalkanını almam lazım. Aldım.
Yasuo'yu aradan çıkarmamız lazım bizim ya. Aha Adro. Kim var orada görüyor musun? <laughs> Hadi be. Oo!
<laughs> Tek attım. <laughs> Bu tek attım. Ölmedi ama tek attım. Umurumda değil arkadaşlar.
Aynen.
Challenge tamamlanmıştır. Ve yine tek atıldı.
Aynen öyle.
İkinciyi vurmadım çünkü.
Aslında ulti atılırmış ha oraya da.
Öldüm ama ben.
Aynen işte adamların fight'ı güçlü ama bizim de fena değil diyecek.
Öldük, hepimiz öldük. Bizim Morde ne yapıyor? Neyi ölüyor bu flash'ı mileşi her şeyi varken? Ne yapıyor bu savaşta anlamıyorum. Her şeyi duruyor adamın. Diana'nın da flash ignite'ı duruyor.
Aa gel gel kime dalacağız? Aa nasıl yemedi? Yasuo da.
Ben şu anda alamam hiçbir şey.
Aha. Gel gel şunları R'ye at bari. Gel şuraya R'ye at.
Kanka Yasuo arkada Kha'Zix'i falan kesiyor. Çok korkuyorum ben.
Kanka R'ye basman gerekiyordu başta. Oh çok iyi ama.
Kaçıyorum ben. Full kaçıyorum Eray.
Ben E R'ye at. Ama bir kere
Maç bitti. Vallahi maç bitti.
çok yakın olmadı ya.
Kanka T P, kanka T P, kanka T P.
Geldim. Geliyorum koşarak ama sana vuracak o. Tamam can alıyorsun oradan sen. Kestin onu.
Ben kestim.
<laughs>
Ama bitkinliğim gitti işte.
Olsun olsun gel gel.
Bak base de açık kanka, girebilirler bir yerlerden.
Oh. Tamam T P'si gitti en azından.
Tut tut şunu tut. Oyalar Eray Yasuo.
Yardım. Yasuo, aa Yasuo öldü.
Of, tek yedi Eray. Hadi.
Çok iyi. Vayne'de bir tek atalım bir daha. <laughs> Gitmeden bir Vayne.
Vayne nerede kanka? Adresini ver Vayne'in, ben tek atarım ona. Bence ormandan falan koşmaya da çalışıyor olabilir bile. Hayalet dansçısı mı var bunun? iki yedi bu.
Yok kanka. Levellerde can filan arttı herhalde. Bilmiyorum ki. Neden cidden tek yemesi lazım bizim.
Aynen. Neyse maçı kazanmayı başardık. Çok garip oyundu.
Aynen.
Sonu çok kötü bitti arkadaşlar ama kazanmayı başardık. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Çok garip bir maçta Yumi'sinden yakın zamanda gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.